Dördüncü çeyrekte banka karlılığının yüzde otuz civarı bir artış gösterdiğini gördük. Uzun süredir beklediğimiz iyileşmenin nihayet başladığını görüyoruz. Daha yazın geldiğini söyleyemiyoruz. Hala karlılıklar zayıf seviyede. Başta beklediğimiz yüksek kar artışları iki bin yirmi dörtte yaşanmadı. Orada hani Aralık sonunda bir faiz indirimi geldi. Fakat bu faiz indiriminin sonuçları etkisi çok sınırlı kaldı. iki bin yirmi dört yılı için bankalar istedikleri kadar büyüyemediler. Daha çok risk almayı istiyorlardı. Merkez Bankası'nın getirdiği sınırlamalar var. Ama yani iki yüz baz puan da hala çok büyük bir rakam değil.
E yine bankaları bekleyen fırsatlar ve riskler nedir bu yıl?
Bence bankalar için en önemli fırsat bu faiz indirimleri mutlaka kârda olumlu destek verecektir. Enflasyon bence bankalar için önemli bir risk. Türk bankacılık sektörü oldukça dijitalleşmiş durumda. Arkasında önemli bir teknoloji var.
Bu yıl bankaların karşılaşacağı en büyük zorluklar neler olur? Herkese merhaba. Bankacılık sektörü iki bin yirmi dördün son çeyrek finansalları açıklandı. Bugün araştırma bölümü direktörümüz Duygun Kutucu ile birlikte bu verileri detaylıca ele alacak, sektörün performansını, öne çıkan trendlerini ve iki bin yirmi beş beklentilerini değerlendireceğiz. Duygun, öncelikle hoş geldin.
Merhaba.
Evet, e, bankacılık sektörü iki bin yirmi dört son çeyrek finansal e, verileri açıklandı. E, şimdi rakamlar bize tam olarak neyi gösteriyor? iki bin yirmi dört yılında bankacılık e, sektörü nasıl bir performans gösterdi?
Yani şöyle söyleyebiliriz. Dördüncü çeyrekte banka karlılığının yüzde otuz civarı bir artış gösterdiğini gördük. Buna karşın hala öz kaynak karlılığı yüzde yirminin altındaydı çoğu bankada. Böyle baktığımızda e, uzun süredir beklediğimiz iyileşmenin nihayet başladığını görüyoruz. Fakat daha yazın geldiğini söyleyemiyoruz. Hala karlılıklar zayıf seviyede. Belki baharın başındayız diyebiliriz. O açıdan e, iyileşmenin görüldüğü fakat hala karlılığın zayıf olduğu bir çeyrek olduğunu söyleyebiliriz dördüncü çeyreğin.
Hı hı. E, peki beklentilerle kıyaslandığında iki bin yirmi dörtte en dikkat çeken noktalar neler oldu?
Biz iki bin yirmi dördün başında e, ikinci çeyrekten itibaren her çeyrek daha yüksek karlar görmeyi bekliyorduk. Orada işte net faiz marjı artacaktı. E, bankalar kredi faizlerini yukarı çekecekti. E, zaten üçüncü çeyrekle beraber faiz indirimlerinin gelmesini bekliyorduk. O da karlılığa destek verecekti. Fakat e, Mart ayındaki beş yüz baz puanlık faiz artışı bizim için sürpriz oldu. Hem bizim için hem piyasa için sürpriz oldu aslında. E, ve ikinci çeyrekte karlılığın zayıf seyretmesine yol açtı. Bunun etkisi üçüncü çeyrekte de görülmeye devam etti. E, anca dördüncü çeyreğin sonunda ilk faiz indirimini biz gördük. Öyle olunca hani e, Başta beklediğimiz yüksek kar artışları bu iki bin yirmi dörtte yaşanmadı. Ancak işte söylediğim gibi iki bin yirmi dördün son çeyreğinde bir toparlanmanın ilk adımını gördük. O da gene karlılığın istediğimiz seviyeye gelmesine yeterli olmadı.
Şimdi biraz net faiz e, marjlarından ve karlılıktan bahsettin. E, bunu birazcık daha detaylandırabilir miyiz? iki bin yirmi dördün son çeyreğinde e, net faiz marjları ve karlılık nasıl oldu? E, iki bin yirmi beş için de nasıl bir görünüm e, öngörüyorsunuz?
Yani iki bin yirmi dört son çeyrekte net faiz marjında yüz baz puan kadar bir iyileşme gördük ortalamada. Bunun temel sebebi de kredi getirilerindeki artıştı. Orada hani Aralık sonunda bir faiz indirimi geldi. Fakat bu faiz indiriminin sonuçları etkisi çok sınırlı kaldı zaten yılın sonunda olduğu için. Bu faiz artışları diyeyim, kredi tarafındaki getirilerin artışı sebebiyle yüz baz puanlık bir iyileşme gördük net faiz marjında. Ya bu da şu anlama geliyor. Bankaların net faiz gelirleri iki katına çıktı bir önceki çeyreğe göre. Yani bu bakıldığında hani iki katına çıkması tabii olumlu bir gelişme fakat çok düşük bir bazdan geldiğini söylemek lazım. Bazı bankalarda negatifti hatta üçüncü çeyrekte. Ee, ama en azından bir iyileşmeye başladığını görüyoruz. iki bin yirmi beşte de bu iyileşmenin devamını bekliyoruz aslında. Yani bu faiz indirimleri başladı. Ocak'ta da bir tane faiz indirimi gördük. Bizim beklentimiz bir faiz indiriminin devam edilmesi yönünde. Öyle olunca e, yıl boyu her çeyrek daha güçlü net faiz marjı görmeye devam edeceğiz. Bu da karlılığa destek verecektir.
Kredi büyümesi e, ve takipteki krediler açısından bankaların e, risk iştahı nasıl şekillendi? İşte bu alanda e, ne gibi dinamikler etkili olacak ve bankacılık sektörünü en çok etkileyecek faktörler neler olur?
Yani aslında burada iki bin yirmi dört yılı için bankanın risk iştahından çok söz etmeye gerek yok. Yani bankanın risk iştahı vardı aslında ama zaten burada sınırlamalar olduğu için bankalar üstünde bankalar istedikleri kadar büyüyemediler. Yani bankalara kalsa daha çok kredi vermeyi, daha çok risk almayı istiyorlardı. Fakat burada Merkez Bankası'nın getirdiği sınırlamalar var. Hala da devam ediyor. Yani işte ticari tarafta yüzde bir buçuk, işte KOBİ tarafında yüzde iki buçuk, yabancı para krediler tarafında yüzde sıfır nokta beş aylık büyüme limitleri var. Şimdi böyle olunca bankalar istedikleri kadar büyüyemiyorlar. Yani bu limitleri dolduruyorlar. E, risk iştahları var. Fakat e, büyümeyi bu sınırlıyor. Bu sınırlar olduğu için bankalar e, kredi vermekte çok daha seçici olmaya başladılar. Yani zaten istedikleri kadar büyüyemiyorlar. Verdikleri kredilerde daha seçici oldular. Bu da aktif kalitesine aslında olumlu yansıyan bir faktör. Yani daha güvenilir şirketlere, daha güvenilir müşterilere kredi verdiler. Bu da aktif kalitesini destekleyen bir faktör olacaktır önümüzdeki dönemde. Yani iki bin yirmi dört için bakarsak aktif kalitesi tarafına orada bir bozulma görüyoruz. Bu, yani faizlerdeki artış ve işte ekonomik biraz yavaşlamanın etkisiyle. E, fakat Hani bu geçmiş yıllarda e, gördüğümüz hani yüksek sorunlu kredi e, oluşumuna kıyasla çok daha sınırlı kaldı. Yani burada iki bin yirmi beşte de çok büyük bir sorun olmasını beklemiyoruz. Ee, hani burada bizim ölçtüğümüz e, risk maliyeti dediğimiz şey, yani net provizyon giderleri bölü krediler. Buna bakıyoruz. Ee, burada hani sene başında yüz baz puan civarı bir beklentimiz vardı. Sene sonunda gerçekleşme seksen baz puan oldu. Ee, ki burada hani ortalama uzun vadeli ortalama yıllık yüz yirmi baz puan civarı. Aslında yani aktif kalitesinde bozulma var diyoruz fakat risk maliyeti hala ortalamanın altında kaldı iki bin yirmi dörtte. iki bin yirmi beşte yükselmesini bekliyoruz bunun. Ee, yaklaşık iki yüz baz puanlık bir risk maliyeti olacağını öngörüyoruz. Ama yani iki yüz baz puanda geçmiş yıllarda üç yüz dört yüz baz puanları gördüğümüzü düşünürsek hala çok büyük bir rakam değil. Yani orada bir miktar mutlaka e, sorunlu kredi oluşumu olacaktır. E, iki bin yirmi dörtte daha çok bu tüketici tarafında oldu. Ona belki iki bin yirmi beşte KOBİ tarafı da katılır. Ama bu sınırlı kalacağını düşünüyoruz. Bunun hani sektör için hani şu aşamada çok önemli bir risk olmadığını düşünüyoruz.
Faiz politikaları, enflasyon ve küresel dalgalanmalar iki bin yirmi beşte nasıl bir rol oynar? E, yine bankaları bekleyen e, fırsatlar ve riskler nedir bu yıl?
Yani burada yani daha önce bahsettiğimiz gibi bence bankalar için en önemli fırsat ya da en karlı destekleyecek faktör faiz indirimleri. Merkez Bankası'nın faiz indirimleri. Burada Türk bankacılık sektörünün yapısında hani e, yükümlülük tarafı daha kısa vadeli, e, aktif tarafı daha uzun vadeli. Yani krediler, işte bono, tahvilin ortalama vadesi mevduata göre daha uzun. Böyle olduğu için faiz indiği ortamda bankaların net faiz marjları genişliyor. Bunu iki bin yirmi beşte görmeyi bekliyoruz. Sene sonu tahminimiz işte faizin otuz iki buçuğa inmesi, politika faizinin, ki yani genel piyasa beklentisine baktığımızda daha düşük yüzde otuz civarı bir rakam görüyoruz. E, bu faiz indirimleri e, mutlaka kârda olumlu destek verecektir. Yani onun dışında baktığımızda e, yani burada enflasyon bence bankalar için önemli bir risk. E, enflasyonun düşmemesi durumunda hani faiz indirimleri daha sınırlı olabilir. E, o da yani bankaların karlılığı için bir risk teşkil ediyor. Yani şu ana kadar hani beklentimize paralel aşağı geldiğini gördük enflasyonun. Ama bundan sonrası için de mutlaka bütün yatırımcıların en birinci aşamada takip edeceği data enflasyon datası bankalar için.
E, global tarafta baktığımızda yani biz beş sene önce bu global tarafı daha çok konuşuyorduk ya da on sene önce global tarafı daha çok konuşuyorduk bankalar için. Şu an yani e, yurt dışı borçlanmalarının önemi eskisine göre daha az. E, yani Türkiye'deki zaten banka yatırımcısı eskiden yüzde seksen yabancıydı. Şu an baktığımızda banka hisselerinde yatırım oranı yabancıların yüzde otuzlarda ortalama. Öyle olduğundan dolayı biraz yani eskisi kadar e, yurt dışıyla paralel hareket etmediğimizi görüyoruz. Yani yurt dışından bağımsız hareket ediyoruz uzun süredir. Yani iki bin yirmi beşte bunun devamını bekliyoruz. Yani oradaki yurt dışındaki gelişmeler mutlaka Türkiye'yi etkileyecektir. Ama birincil öncelik bence şu an enflasyon ve e, faiz tarafı bankalarda.
Birazcık da dijital bankacılık ve fintechlerden biraz konuşalım istiyorum. Şimdi dijital bankacılık ve fintech e, trendinin yükselişte olduğu bir dönemdeyiz. E, sence geleneksel e, bankacılık bundan nasıl etkilenir? E, ya da e, bankalar bu konuda e, rekabet ederler mi? Nasıl bir rekabet içinde olurlar?
Ya bu hep bankalara sorulan bir soru. Yani e, işte yapılan toplantılarda da bankalara bu çok soruluyor. Ya bankaların söylediği de şu: biz fintechleri bir e, rakip değil bir e, ortak olarak görüyoruz. Onlarla beraber hareket ediyoruz. Zaten pek çok bankanın fintech yatırımları da var. Yani kendi dışında fintech şirketlerinin yaptığı yatırımlar var. Onlarla işbirlikleri var. Kendi içinde e, teknolojiye önemli miktarda yatırım yapıyor Türk bankaları. Zaten bu yıllardır Türk bankalarının güçlü bir kası. Yani teknoloji konusunda hakikaten dünyada iyi bir yere sahipler. Yani buradaki e, bankaların şeyi de bu teknolojiyi kullanıp hem maliyet tarafını daha iyi kontrol etmek hem de müşteri memnuniyetini iyileştirmek. Ondan dolayı yani baktığımızda Türk bankaları hakikaten bu konuda iyi bir yerde ve bu yatırımlar devam edecek. Yani bütün bankalar aynı şeyi söylüyor. Yani fintechlerle işbirlikleri de devam edecek. Ee, zaten yani şimdi dijital bankalar gündemde ama baktığımızda aslında Türk bankalarının her biri bir dijital banka. Yani şu an e, herhangi bir şubeye gitmeden hesap açılabiliyor. Her türlü işleminizi yapabiliyorsunuz. Ondan dolayı zaten Türk bankacılık sektörü oldukça dijitalleşmiş durumda. Ve yani arkasında önemli bir teknoloji var. Yani A I de kullanılıyor. Hani Big Data kullanılıyor. E, bu konuda yatırımlar da devam edecek ve bence bu Türkiye'nin hakikaten önde olduğu bir konu pek çok ülkeye göre.
Evet, aslında her ne kadar dijital bankacılığı ve fintech'i biz bir rekabet olarak görsek de e, geleneksel bankacılıkla aslında birbirlerini besleyen ve geliştiren e, tatlı bir rekabet olduğunu da söyleyebiliriz e, diye düşünüyorum bu anlamda.
Evet. Evet.
Regülasyonlar ve yeni finansal düzenlemeler iki bin yirmi beşte bankaların iş yapış şeklini nasıl şekillendirir?
Yani bu son birkaç senedir artık en önemli konu bu oldu belki bankalar için. E, hani kredi büyümesi üstündeki sınırlamalardan bahsettik zaten. Onun dışında <clears throat> hani T L'leşme hedefleri de vardı bankaların. Hani mevduatı daha çok T L'ye döndürme hedefleri vardı. <clears throat> Bono alma hedefleri <laughs> oldu bir ara. Yani banka bilançoları konusunda bayağı sıkı düzenlemeler bir ara gördük. Onların yavaş yavaş gevşetildiğini görüyoruz. Yani bazı hedefler kaldırıldı. Ee, ama hala kredi tarafı çok sıkı olarak devam ediyor. Onun gevşemesini beklemiyoruz. Yani iki bin yirmi beş yılında da o krediler üstündeki sınırlamalar devam edecektir. Hani T L'leşme zaten önemli ölçüde e, hedeflere ulaşmış durumda. T L e, mevduatın oranı yüzde altmışın üstüne çıktı. Ki yani e, bu hani K K M öncesine göre daha yüksek bir oranı ifade ediyor. K K M zaten kaldırılmak üzere. Yani ticari tarafta K K M kaldırıldı. Bireysel tarafta da yakın bir zamanda kaldırılmasını bekliyoruz. Ee, yani buradaki şu an en bankaları sıkıştıran konu kredi büyümesi. O iki bin yirmi beş yılı içinde de devam etmesini bekliyoruz. Orada hani Merkez Bankası'nın görüşü kredi büyümesinin enflasyonu beslediği yönünde. Ondan dolayı kredi büyümesine izin vermek istemiyorlar. En azından çok yüksek bir kredi büyümesine izin vermek istemiyorlar. Öyle olunca e, bu bankalar üstünde bir şey olarak devam edecektir. Kısıtlayıcı bir unsur olmak, olmaya devam edecektir. Ama bankalar zaten birkaç senedir bunu yaşıyorlar ve alıştılar. Buna göre hareket etmeyi öğrendiler. Ondan dolayı yani iki bin beş yılında bunun çok büyük bir sorun olacağını zannetmiyorum bankalar için.
E, sürdürülebilir bankacılık ve yeşil finansman e, iki bin yirmi beş yılında nasıl bir rol oynayacak? E, bankalar çevresel ve sosyal sorumluluk e, içinde nasıl bir dönüşüm sergiliyor bu yıl?
Yani bu da aslında son yıllarda hep banka sunumlarında konuşulan bir konu. Sunumlarda birkaç sayfa buna ayrılıyor ve hani bu konu bütün bankaların çok önem verdiği bir konu haline geldi. E, Ve yurt dışı borçlanmalara baktığımızda bankaların yaptığı e, hemen hemen hepsinin artık e, sürdürülebilir e, finansman ya da yeşil finansman şartlarını taşıdığını görüyoruz. Yani bunun bankalar üstünde bazı yükümlülükleri var. İşte bankalar yurt dışından buldukları parayı belli amaçlar için ancak kullanabiliyorlar. Ama buna karşın daha ucuz bir finansmana erişmiş oluyorlar. Yani zaten böyle olmasa bile bankalar kendi e, hedefleri de var. İşte mesela karbon salınımının azaltılması, işte sırf kendileri için değil bu, kredi, verdikleri kredi, e, verdikleri projeler için de bu geçerli. Mesela artık kömür projelerine finansman bulmak çok zorlaştı. E, artı işte toplumsal konular var, işte kadının e, iş hayatında rolünün arttırması gibi. E, gittikçe bunun önem kazandığını görüyoruz. E, hani büyük bankalar zaten bu konuda önemli yatırımlar yapıyorlar. Ama mesela küçük yatırım, küçük bankalar arasında mesela baktığımız T S K B de bu konuda çok e, önemli çaba sarf ediyor. E, bunun iki bin yirmi beş yılında devam etmesini bekliyoruz. E, Hani hem yeşil yeşil finansman olsun hem de söylediğim gibi sosyal konular olsun, bankaların gündeminde olmaya devam edecektir iki bin yirmi beşte de.
Bu konuştuklarımız çerçevesinde bu yıl bankaların karşılaşacağı en büyük zorluklar neler olur?
Birinci zorluk bence e, aktif pasif yönetimi. Yani faiz indirimi bekleniyor. Söylediğim gibi biz yıl sonu otuz iki buçuğa düşmesini bekliyoruz. E, bankalar da buna göre pozisyon alıyorlar. Fakat yani bu e, geçmişte gördüğümüz bu böyle düz bir şekilde ilerlemiyor bu süreç. Mutlaka inişler çıkışlar oluyor. E, yani buna göre bilançolarını iyi yönetmeleri lazım. Yani ge- geçen sene bazı bankalar bu süreci çok daha iyi yönettiğini gördük. Öne çıktılar. E, yani bu sene iki bin yirmi dörde göre daha kolay bir sene olacağını düşünüyoruz. Ama yine de aktif pasif yönetimi bankalar için bir numaralı konu. Yani orada verdikleri kredilerin ne kadar durasyon taşıyacağı, e, öbür tarafta fonlama tarafında ne kadar durasyon taşıyacağı, e, iki bin yirmi beşteki karlılıkları için önemli bir faktör olacaktır. Bunu başarılı bir şekilde uygulayan bankalar öne çıkacağını düşünüyoruz. İkinci konu aktif kalitesi diye düşünüyorum. Ee, hani beklediğim gibi çok ciddi bir aktif kalitesi bozulması beklemiyoruz. Ama bir miktar mutlaka orada kötüleşme olacak. Gene bu süreci iyi yöneten, e, kredi verdiği müşteriyi iyi seçen bankalar öne çıkacaktır. Üçüncü konu olarak da e, gider tarafını söyleyebilirim. Orada hani bankalar iki bin yirmi beş beklentilerini de açıkladılar. E, gördüğümüz hani net faiz marjı ve aktif kalitesi tarafında hani çok büyük ayrışma yok. Ama faaliyet gideri tarafında büyük ayrışmalar var. Yani geçen iki senedir enflasyon oldukça üstünde bir gider büyümesi yaşadı bankacılık sektörü. Bu sene de gene enflasyon üstünde olmasını bekliyoruz. Fakat hani bazı bankalar yüzde altmışa yakın altmışlarda büyüme olabileceğini söylediler. Ya da yani verdikleri rakamlar onu gösterdi. Ee, yani bu gene banka, yani bizim e, bakacağımız konulardan biri olacaktır iki bin yirmi beş senesinde.
Peki bu bilgiler ışığında iki bin yirmi beş yılında hangi bankalar öne çıkıyor?
E, iki bin yirmi dörtte Garanti Bankası'nın önde yer aldığını gördük. Yani diğer bankalara göre çok daha yüksek bir öz kaynak karlılığı yakaladı. yüzde otuzun üzerine çıktı öz kaynak karlılığı ki diğer bütün bankalar, özel bankalar yüzde yirminin altında kaldı bu konuda. Burada iki bin yirmi beşte bankaların birbirine daha yakınlaşacağını düşünüyorum ben. Yani daha geride kalan bankalar E, daha yüksek bir büyüme yakalayacaktır karlılık tarafında. Hani bizim en beğendiğimiz banka e, Akbank bu süreçte. E, artı Yapı Kredi ve Vakıfbank'ı da al tavsiyemiz var şu an. Ama baktığımızda İş Bankası da yüzde doksan üzerinde bir kar büyümesi getireceğini düşünüyoruz. Yani Akbank, Yapı Kredi'de yüzde doksanlar civarı bir kar büyümesi görüyoruz. Garanti'nin nispeten daha az, yüzde otuz beş civarı bir kar büyümesi getirmesini bekliyoruz. E, bankaların nispeten birbirine daha yakınlaşacağı, karlılıkların genel olarak yükseleceği bir yıl olmasını bekliyoruz.
Ee, Duygun, çok teşekkür ediyorum paylaştığın tüm bilgiler için.
Rica ederim.
iki bin yirmi dördün son çeyrek finansalları bankacılık sektörünün dinamiklerini anlamamız için önemli veriler sağlıyor. iki bin yirmi beşte sektörün karşılaşacağı fırsatlar ve risklerden bahsettik. Önümüzdeki dönemde rekabetin ve dönüşümün sonuçlarını, bankaların nasıl konumlanacağını ve hangi stratejilerin öne çıkacağını hep birlikte takip edeceğiz.